Onun için sahabe hüsranı önemsiyor. Tabarani'nin Ebu Huzeyfe'den tahric ettiği bir rivayet vardır. Diyor ki sahabeler öyle insanlardı ki onlardan ikisi birbirleriyle karşılaştıkları vakit iki şeyi yerine getirmedikleri müddetçe asla birbirlerinden ayrılmazlardı. Nedir o? Onlar birbirlerine mutlaka vel asr suresini okurlardı. Allahu Ekber. Sonra yine ayrılmadan önce mutlaka birbirlerine Esselamu Aleyküm derlerdi diyor. Sahabe birbirlerine niye vel asr okusun? Söyler misiniz Allah aşkına? Çünkü kardeşine hayattayken gücü kuvveti yettiğince hüsranı hatırlatıyor. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilu's salihat ve amilu's salihati ve tevasav bil hakk ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr. İnnel insane lefî husr. İnsan hüsrandadır diyor Allah. Bu sözün sahibi alemlerin yaratıcısı olan Allah'tır. Ashab da birbirlerine geliyor, diyor ki vel asr. Asra yemin olsun ki insanlık hüsrandadır. Şunları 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 yerine getirenler müstesna. Boşuna hatırlatmıyorlar birbirlerine bunu.